Herkese merhaba. Bugünkü görsel sanatlar dersimizde yapacağımız etkinlik patlamış mısır etkinliği. Peki ya bunun için nelere ihtiyacımız var? Sulu boyamız, fırçamız, keçeli kalemimiz, su kabımız ve içinde suyumuz, bolca peçetemiz ve bir de mısırları patlatmak için pipete ihtiyacımız var. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle fırçamızı suya daldırıyoruz ve seçmek istediğimiz renklerimizin üzerine suyu gezdiriyoruz. Bunun için çok fazla suya ihtiyacımız var. Boyamızın sulu olduğundan emin olmamız lazım. Şöyle iyice aldıktan sonra ben boyamı damlatmak için kağıdıma yaklaştırıyorum ve kağıdımın istediğim bir yerine sıkıp bırakıyorum. Şimdi fırçamı tekrar yıkıyorum. Yeniden bu sefer kırmızı renk yapalım. Mavi, kırmızı ve sarı bizim ana renklerimizdir. O yüzden onlarla başlamak istedim. Ve şimdi de kırmızı damlatmak için etkinliğimi gerçekleştirdim ve bir de sarıyı deneyelim. Sarı rengimiz de eğer iyice sulandığından emin olursak damlatabiliriz. Gördüğünüz gibi sarıdan sonra, sarıdan önce kırmızıya fırçamı batırdığım için sarım da kırmızım yoğun oldu. Şimdi fırçamı yapmam gereken şey temizlemek. Bunun için kenarıma ayırdığım peçetemi kullandım. Ve şimdi pipetimi alıyorum. Derin bir nefes alıyorum ve üfleyerek dağılmasını sağlıyorum. Patlamış mısırlarım şimdilik hazır. Dersimizde yapacağımız etkinliğimizde bu patlamış mısırlardan sayfamıza bolca yapacağız ve hatta belki de bir patlamış mısır ağacı oluşturacağız kendimize. Şimdi yapacağım işlem ise bu patlamış mısırlarımın birazcık kurumasını bekliyorum ve keçeli kalemimle onların şekillerini takip ediyorum. Örneğin bu patlamış mısırımız böyle geliyormuş, böyle gidiyormuş, buradan devam ediyormuş. Oldukça detaylıymış. İşte dersimizde bu etkinliğimize devam edeceğiz ve sizler de malzemelerinizi hazırladıysanız dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.